Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi iki Ağustos ve yirmi üç Ağustos'ta iki tane bültende de hisselerde neler oldu diye arkadaşlar aklımıza soru işareti oluşturacak iki tane e, suç duyurusu ve arkadaşlar idari cezalar var. Hemen bakalım nedir ne değildir. İlk hissemizde arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hemen şurada, evet. Bakın Adese Gayrimenkul Yatırım A Ş'de arkadaşlar Enes Kıvrak ve Umut Utkan arkadaşlar yüz yediye bir nokta eylemin aykırılık teşkil ettiği kanun maddesi yüz yediye birden Cumhuriyet Başsavcılığı'nın arkadaşlar bir suç duyurusunda bulunmuşlar. Diyor ki Adese Gayrimenkul Yatırım A Ş pay hissesinde gerçekleşen işlemlerde sorumluluğu bulunan aşağıdaki tabloda yer alan şahıslar hakkında S P K'nın yüz yedinci maddesinin birinci fıkrası kapsamında işlem yapılmak üzere altı bin üç yüz altmış iki sayının on beşinci yüz on beşinci maddesi gereğince Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmuştur diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Tabi burada bir de arkadaşlar şey diyor ama burada tabii ki para cezası gibi bir durumdan bahsediyor ama şu aşamada arkadaşlar böyle bir durum gözükmüyor. Bir de ayrıca bu arkadaşı Enes Kıvrak'a iki yıl boyunca arkadaşlar bakın işlem yapma yasağı getirmiş. Tüm hisselerden, tüm arkadaşlar borsa ve teşkilatlanmış diğer piyasalardan iki işlem, iki yıl işlem yasağı getirilmiş. Bunu söyleyelim. Diğer bir hissemizde arkadaşlar bu da yirmi iki Ağustos'ta geldi. C V K M'de arkadaşlar. C V K maden işletmelerinden arkadaşlar. Burada da e, yine Selçuk Kahya ile Enes Furkan Çetinkaya altı ay arkadaşlar işlem yasağı vermişler. yirmi üç Ağustos'tan itibaren, yani Cuma'dan itibaren başlamış. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Acaba ne karıştırdılar da böyle oldu? Ee, tabii ki burada beklenti nedir arkadaşlar? Ki zarara uğrayan küçük yatırımcının parasının tanzimi. Ama burada hiçbir şey belli olmadığı için arkadaşlar nasıl bir eylem yapılmış ki küçük yatırımcı zarar edip etmediğini buradan nasıl anlayacak? Yani oldukça kapalı bir şey. Kapalı bir kutu olarak karşımıza çıkıyor. Sadece üstü kapalı. İşte böyle bir şey yaptılar. Böyle bir şey yaptığın zaman e, biz de aldık, ceza verdik. Hırsızlığı kimden yaptılar, nasıl yaptılar, hangi kademelerden yaptılar? Arkadaşlar bunların bilgileri yok. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.